İşte geliyorlar.
Merhaba anne. Süslemeleri nasıl buldunuz?
Harika görünüyor. İyi iş çıkarmışsınız.
Vay canına, bu gerçekten çok güzel.
Aa, bunlardan görmeyeli yıllar olmuştu delikanlı.
Bak Lili, bir buharlı tren. Duman. Hayır Lili, buhar o. Duman.
Biri duman mı dedi?
Aa, yangın çıkmış.
Olamaz, su kulesi devrilirse treni ezer. Herkes geri çekilsin.
İtfaiyeci Sam'i arayacağım.
Yeni istasyonda yangın mı? Yeni istasyonda yangın çıkmış.
Tamam, şimdi sakin olun. Kuledeki su çok ağır ve her an yıkılabilir. Elvis, kulenin hemen temeline su sıkmanı istiyorum. Penny, Venüs'e trenin önüne geç hemen.
Anlaşıldı Sam.
Herkes geri çekilsin.
Yanımda kalın çocuklar.
Şimdi ilerle Penny. Devam et Penny.
Yangın söndü Sam. Ama her an yıkılabilir.
Hayır, bütün emeklerim.
Ah baba.
Tren iyi. Penny onu tam zamanında çekti.
Yaşasın! Çok iyi. Sana da teşekkür ederim küçük Lili. O olmasaydı yangını göremezdik.
Sam! Tren iyiyse yine de açılış yapabiliriz, öyle değil mi dede?
Maalesef hayır James. Tankta henüz yeterince su yok.
Aa, canına.
Hey durun. Benim bir fikrim var. E, su gerekiyorsa Jüpiter onu doldurabilir.
Ne harika bir fikir. Evet, çok iyi.
Öyle Elvis.
Yani açılışı yine de yapabileceğiz.
Ve Pontypandy yıldızı Pontypandy'nin süper harika araçlarının yanında yerini alıyor. Ama bugünün kahramanının Jüpiter'imiz olduğunu hepiniz kabul edersiniz umarım.
Galiba gidebileceğim tek yer yukarı. Oh!
Buldum Sam, buldum. Dolly'yi eğitim kulesinden kurtardığın zamana ne dersin?
Ama o sadece tatbikat değil, biz cesaret gerektirmiyordu.
Oh.
İtfaiyeci Morris. Ah, Moose'un üç kürdan ve bir şişe kapağıyla dağa tırmandığı bölümü okudum. Ah.
Hem de bunu tek başına yapmış.
Ah, biliyorum. Ne kadar cesur bir adam.
Keşke Sam'in cesurca kurtarmalarını hatırlayabilseydim.
Oh. Vay canına, keşke buraya çıkmasaydım. Şimdi ne yapacağım? Oh, ay, oh.
Ah, ucuz kurtuldun ha?
Ah, teşekkür ederim Moose. Başım gerçekten dertteydi.
Sanırım hala dertte Mandy.
Ne?
Buraya tırmanmak sorun değil ama seni de alarak inmem çok tehlikeli olur.
Olamaz. Oh.
Evet, gitme vakti geldi. Mandy nereye gitti acaba? Mandy, Mandy Flood.
Pontypandy Dağı'na tırmanmak istediğini söyledi Bayan Chen. Belki oraya gitmiştir.
Aa, vay canına. İtfaiyeci Sam'i arasam iyi olacak.
Pontypandy'ye onu almaya gidiyorum.
Mandy Flood Pontypandy Dağı'nda kaybolmuş ha? Mandy Flood Pontypandy Dağı'nda kaybolmuş. Pontypandy Dağı'nda bir çocuk kayboldu Tom.
Anlaşıldı. Henüz onu göremedim Sam.
İmdat! İmdat!
Merak etmeyin, sizi hemen indireceğiz. Onları kuzey tarafında buldum Tom.
Geliyorum.
Şimdi indirebilirsin Tom.
Aşağıda görüşürüz Sam.
Ha? Nipper.
Ne oldu hayatım?
Treni Nipper kullanıyor. Bakın.
Yok artık, daha neler.
Kendin bak da gör o zaman.
Aa, haklıymış. Makinist yok.
Ne? Garrett nerede?
Treni köpek kullanıyor.
Umarım nereye gittiğini biliyordur. <gasps> Aa, olamaz. Treni köpek mi kullanıyor dedin?
Hmm, neyse ki artık sıkıcı değil. <laughs>
Tom, Sam, sizi görmek çok güzel. Rayların sonundaki tampona çarpmadan önce o treni durdurmalısınız.
Sorun değil Bay G. Atla Sam.
Oo, midem bulanıyor.
Bakın, yukarı bakın. Tom Thomas ve helikopteri.
Aşağı birini indiriyor. Ah, bu itfaiyeci Sam. Harika.
Merhaba Nipper. Bu şeyleri kullanmak için ehliyet gerektiğini bilmiyor musun?
Bu inanılmazdı.
Aa, kurtulduk. Sam tam zamanında durdurdu.
Yaşasın itfaiyeci Sam.
Nipper dünyanın en iyi makinisti. Bu kesinlikle sıkıcı değildi. Hatta harikaydı. Bir daha ne zaman binebiliriz?
Acil durum geçti.
Size Pontypandy İstasyonu hediyelik kupasından getirdik efendim. Ee, Memur City?
İyi misiniz efendim?
Ee, evet, ha, biraz yapıştım kaldım da.
Yapıştınız mı?
Ee, Memur Stil, itfaiyecilerin nasıl daima bir arada kalması gerektiğini gösteriyordu da.
Evet, aynen işte bundan oldu. Evet, ekip arkadaşımla biraz egzersiz yapıyordum. Ama artık bizi ayırsanız çok iyi olacak, değil mi? Ellerim çok acıdı.
<laughs> Hayır, hayır, özür dilerim. Bu hiç komik değil.
Hey, siz nereye gidiyorsunuz böyle? Durun bir dakika.
Durun! Daha işi bitmedi. İskelenin tamiratı bitmedi.
İnanamıyorum.
Böyle.
Tam da canavara Doğru.
Oh, bu da ne böyle?
Şunu duydunuz mu? Canavar tam altımızda olmalı. Oo, Trevor.
Oh, dikkat et. Oh. Sarah, canavarın sesi bunun gibi bir şey miydi?
Ve ben şey, ben baba.
Gördün mü? Sarah çok korktu. Canavarın sesini tanıyor.
James!
Oh, hayır!
Merkezin içinde bir telsiz var. Onu al ve hemen itfaiyeci Sam'i ara.
Tamam millet, sakin olmaya çalışın. İtfaiyeci Sam az sonra burada olacak.
Pontypandy canavarının olduğu gölde mahsur kalanlar varmış. Oo. Bir grup Pontypandy vatandaşı suda bir canavar dolaşırken gölün ortasında kalmış.
Penny, bu ipin diğer ucunu yüzen iskeleye bağlamanı istiyorum, tamam mı?
Tamam Sam. Merak etmeyin millet. İtfaiyeci Sam sizi kıyıya doğru çekecek.
Aa, Merkür'ün gücü çekmeye yetmiyor.
Aa, bir şey iskelenin hareketine engel oluyor olmalı. Elvis, şunu tut hadi. Ben su altına ineceğim.
Hayır, balık yemi olacaksın.
Hazır Sam.
Dev gibi olmalı.
Dilys, sanırım Elvis'te Norman'ın yardıma ihtiyacı var. Gelip dümene sen geçebilir misin acaba?
Elbette Charlie. Norman'ımın balık tutmasına yardım için ne gerekirse yaparım.
Sadece düzgün tut yeter, tamam?
Bu Pontypandy'de tutulan en büyük balık olacak. Ve küçük yavrum da çok ünlü olacak. Aa!
Aa! Anne! Balığım!
Oh,
Aa, tekneye su doluyor.
Bir delik açılmış. Kayaya çarpmış olmalıyız.
Oh, haklısın Penny. Hepimiz derhal Neptün'e geçsek iyi olacak.
Neptün nerede?
Oraya gitmiş.
Elvis, şu kovayı alıp hemen suyu boşaltmaya başlamalısın. Ben telsizle yardım isteyeceğim. Olamaz.
İşaret fişeği gönder Charlie.
Efendim, bugün düşündüğünüz kadar yoğun bir gün olmadı.
Evet Sam. Çay içecek vakit bile bulduk. Aa, sanırım biraz erken konuştuk değil mi? Oh, Charlie'nin teknesinde yine sorun çıkmış ve Neptün'de sürüklenip uzaklaşmış. Oh, Sam, sen Mercury ile pompayı rıhtıma götür. Ben de Tom Thomas'ı arayayım. Helikopterle gelip seninle orada buluşsun.
Peki efendim.
Aa, Norman Price denizdeyken günün yoğun geçeceğini biliyordum. Ah.
Batacak mıyız anne?
Hayır Norman. İtfaiyeci Sam bizi kurtaracak.
Ben yapmadım.
Penny, Elvis, teknedeki suyu pompayla boşaltmaya başlayın. Ben gidip Neptün'ü getireceğim.
Merhaba Sam. Neyse ki tam zamanında geldin.
Hepinizin iyi olmasına sevindim. Herkes binsin.
Hadi Mandy, önce sen. Sonra sen Norman, sonra da sen Dallas.
Penny, sıra sende. Elvis, biz rıhtıma gidene kadar pompalamaya devam et.
Baş üstüne kaptan.
Memur Steel, herkes kurtuldu. Şimdi rıhtıma geliyoruz.
Gördün mü Dilys? Hayatta kalmayı bilen sadece Moose değil işte.
Farkındaysanız yakacak bir şeyimiz kalmadı. Yardım gelene kadar da ısınmak zorundayız.
Otobüste başka ne var bir bakayım ben.
Al bakalım Trevor. Bunu yak.
Oh, teşekkür ederim Norman.
Aa!
Otobüs! Gölün üstündeymiş. Ateş buzu çatlattı. Hepiniz geri çekilin. Geri çekilin. Hepiniz.
Norman'ın kıymetli fotoğrafı o otobüsteydi.
Şimdi ne sığınacak bir yerimiz ne de ateşimiz var. Muz yardımı kısa sürede getirmezse başımız büyük dertte.
Acil durum. Bir, bir, bir otobüs yoldan çıktı. Hemen yardıma ihtiyacımız var.
Buna inanamıyorum. Trevor'ın otobüsü yoldan çıkmış. Hemen yola çıkın çocuklar. Yolcuların yardımımıza ihtiyacı var.
Ne zaman gelip bizi kurtaracaklar baba?
Çok yakında.
Dinleyin. Geliyorlar.
Bu itfaiyeci Sam.
Elvis, herkesi güvende olacakları kadar uzaklaştır. Penny, sen de Jüpiter'le hazır ol.
Herkes geri çekilsin.
Vinci çalıştır. Penny, Vince'e yardım etmek için geri gitsen iyi olur.
Hemen gidiyorum Sam.
Yaşasın! Yaşasın, başardılar.
Şimdi çay yapalım da herkes güzelce bir ısınsın, olur mu?
Trevor, onu kurtarmışsın.
Ha? Neyi kurtardım?
Güzel fotoğrafımı. Benim için ne kadar değerli biliyorsun. Oh Trevor. Sen gerçek bir kahramansın. Bunu kaybetseydim çok üzülürdüm.
Bu Norman'ın bebeklik hali. Hem de banyo yapıyor.
Anne!
Muz, o tipi de yardım çağırmaya gitmekle çok iyi iş çıkardığını söylemem gerekiyor. Çok cesurcaydı.
Hey, ne diyebilirim ki Trevor? Cesur benim göbek adım.
Ah.
Çek!
Çekiyorum. Hayır, hayır bence itfaiyeci Sam'i arama vakti geldi.
Mike Flood uçurumda asılı kalmış. Dev bir gitara mı tutunuyor? Ha, ben de sakin bir gece olacak diyordum. Tom, ben Sam. Desteğe ihtiyacım olacak.
Anlaşıldı.
Sıkı tutun Mike. Sam az sonra burada olacak.
Daha fazla tutunamayacağım Elvis.
Sam!
Sam!
Kayışı indiriyorum Sam.
Ah, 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 olamaz.
Üzgünüm çocuklar ama geç oluyor. Sanırım artık eve gitmeliyiz.
Lütfen anne, biraz daha bekleyemez miyiz? Lütfen.
Evet, zamanımız kalmadı. Herkesi eve göndermek zorundayım. <clears throat> Bayanlar ve baylar, çok üzgünüm ama Elvis bu akşam gelemedi. Bu yüzden maalesef...
Maalesef e, gecenin programında bir değişiklik oldu. Size ben şarkı söyleyeceğim.
Siz mi?
Evet, ben. Ne de olsa itfaiyeciler toplumun ihtiyacı olduğunda göreve koşmaya hep hazır olmalıdır. Hazır mısın?
Elbette. Gitarım ve ben her zaman hazırız.
İtfaiyede dans ediyoruz. Biz bu anı çok seviyoruz. Açın yolu, geliyoruz. Günün kahramanı oluyoruz.
Evet Mike, sağ salim kurtuldun. Bundan sonra çok daha dikkatli olmalısınız, tamam mı çocuklar?
Kurtulduğuna çok sevindim Mike. Ama konseri kaçırdığım için biraz üzgünüm. Artık gitsem bile o büyük çıkışımı yapamayacağım ki.
Hmm. Tom.
Evet Sam.
Konsere gitmeye ne dersin peki?
İtfaiyede dans ediyoruz. Evet evet dans ediyoruz. İtfaiyede dans ediyoruz. Dans edip şarkı söylüyoruz. Aha, keşke Crittington bunu görebilseydi.
Bakın, bu Elvis.